İçerisinde nasıl hissediyorum? İyi hissediyorum. İyiyim ya.
Efendim sezon açılışı Luvia bizim için çok önemli bir gün.
Evet.
Siz neler söyleyeceksiniz?
Sezon açılışı Luvia'nın benimle açıyor olması çok iyi. Ben ayağı uğurlu, bereketli kadınım. Güzel olacak, iyi olacak. Allah hayırlı iş versin herkese. Gazinolar yaşasın, yaşatılsın, sinemalar yaşasın. Olsun yani, iyi olsun ya.
2 yıl sonra tekrar buradayız. Doğru mu hatırlıyorum?
İnşallah.
Aşağı yukarı o kadar oldu.
<laughs> Bu ara bugüne bakacağız. Param verirlerse. <laughs>
<laughs> Bundan sonra buradayız bence.
Ondan sonra buradayız.
Efendim gerçekten özellikle de televizyon programımız inanılmaz ilerliyor.
Maşallah.
Yani evet, nazar boncuğunu nereye koyarız bilmiyorum ama.
Evet. Ya beni seviyorlar, geliyorlar. Laf lafı açıyor. Sohbet sohbeti getiriyor. Herkes içini döküyor. Belki de ben köşeye sıkıştırmak için uğraşmadığımdan dolayı herkes konuşmak istiyor, sohbet etmek istiyor. Güzel gidiyor ya.
Peki Seda Hanım,
Dur, kulağımda orkestranın sesi var, çabuk söyle.
dizi ya da sinema.
Ne?
Yani teklifler geliyor mu? Düşünüyor musunuz ekrana o şekilde de dönmeyi?
Yok, gelmiyor. Sinema en son Polat Yağcı Ayakçı'yı çekti ya, onda oynadım.
Evet.
Ama çok kısaydı rolüm. Beni harcıyorlar. <laughs> Lütfen rica ederim. Beni böyle harcamayın. Böyle böyle kısa roller için çağırmayın. Büyük roller olsun şekerim ya. Ben olayım yani.
Adem Bey, buyurun.
Programda efendim gündüz kuşağını siz mi tercih etmediniz, gece olmasını siz mi istediniz?
Yo, ben aklımda bile yoktu. Yani vardı ama belki YouTube'da böyle bir şey yapmayı düşünüyordum. Fakat TYT Türk Genel Başkanımız Arzu Erdem Hanımefendi, ben seni gece görmek istiyorum dedi. Bu arada beni zehirlemiş oldu. Artık gündüz kuşağına mümkün değil. Kimse beni döndüremez. Yani sevdim burayı.
Seda Hanım, siz yıllarca cesurca güzellik sırlarınızı paylaştınız.
Heh.
Efendime söyleyeyim, hanımlar yine merak ediyorlar. Şu güzelliğinizi nasıl koruyorsunuz?
Ne yapıyor bu kadın?
En son mesela bir şey paylaştınız, ortalık yıkıldı geçen sene.
Çörek otu ya.
Sünnet derisi.
Sünnet derisi. He.
<laughs> Yani
Sünnet derisi deyince çocukların büllüklerinin derilerini <laughs> alıyor kadın diye böyle bir şeyler, öyle bir şey değil. Bu yeni doğanların hastanede zaten hastaneye verdikleri ve laboratuvarda onların çoğaltılıp insanlara enjekte edilmesi.
Aynen.
Yani bunu talep edenlere ve bunu dünya zaten yapıyor. Yanlış anlaşıldı ama ben 25 sene tüp bebek anlattım. 25 sene de bunu anlatırım ya. Ne olacak? <laughs> Önemli değil yani.
<laughs> Size nasıl yorumlar geldi bunu paylaşınca?
Allah ömür versin.
Yani hani sosyal medya yıkıldı zaten. Size nasıl yorumlar geldi efendim?
Yo, bana herkes biz de nasıl yaptırırız ya da parası olmayanlar abla beni de götür, yaptır diyenler tabii.
Ama
Ya da nereye gidelim, nasıl yapalım danışanlar. Öyle çok da eleştiri yok.
çok pahalı bir şey mi Seda Hanım?
Çok ben eleştirilere bakmıyorum be. Bu saatten sonra bakmayayım zaten.
Değil mi?
<laughs> Yani pardon da.
Peki Seda Hanım, müstakbel gelin adayınız diyeceğim ben artık. İlayda Alışan.
Çok güzel değil mi?
Size çok benzetiliyor bir de.
Ya öyle diyorlar ama Olcan diyor ki, Olcan'a diyorum ki benim küçüklüğüme benziyor diyorum. Hayır anne diyor. <laughs> Ay küçüklüğümü sen bilmiyorsun ki diyorum. Benim küçüklüğüm küçücük bir kız.
Çok güzel İlayda. Çok çok da beğeniyorum gerçekten. Ne diyeyim ki benzetiyorsanız o sizin.
Şunu söyleyin efendim, şunu söyleyin. Kızı ne zaman alacağız?
Vallahi onu Oğulcan'a sormak lazım, İlayda'ya sormak lazım. İkisine birden sormak lazım. Ben en son buradaki karar merciyim. Onlar aslında küçük diyorum ama ikisi de yetişkin insanlar. Bunun kararını onlar verecekler. Bana sorarsanız ben isterim.
Bu yazı düğün olur mu sizce? Siz daha iyi bilirsiniz.
Vallahi bana sorsa hemen hemen. Ben İlayda'nın yerinde olsam var ya, o ne gezip duruyor el alemin adamıyla. Hemen. El alemin adamı. Bana göre kusura bakmasınlar. Ben kadın tarafıyım, kız tarafıyım.
Siz her zaman göremiyor. Son soru olsun. Sizin bu konuda çok hassas olduğunuzu da biliyorum efendim. Mattia Ahmet Minguzzi davası geçtiğimiz günlerde sonlandı.
Çok üzüldüm.
Yani
Çok üzüldüm. Zaten Mattea'nın annesini, Ahmet Minguzzi'nin annesini en son çıktığı konserde de çok eleştirdiler. İnanılmaz kırıldım onlara da gücendim. O kadını anlamak lazım.
evet.
Kulağıma ses geldi. Sazlarım girdi. Üzüldüm ama karara üzüldüm. Değişecek o karar.